Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Kasım Salı. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Evet, sizle bir bedelsiz sermaye artırım kararını paylaşacağım. Beklenen bedelsiz sonunda açıklandı. Ford Otomotiv'in arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu karar almış. Burada oran %900. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %900. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 3 milyar 158 milyon 190 bin TL. Ford Otomotiv'in mevcut sermayesi 350 milyon 910 bin TL'den 3 milyar 509 milyon 100 bin TL'ye çıkacak arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Sermaye Piyasası Kurulu başta olmak üzere diğer kuruluşlar nezdinde gerekli başvuru ve işlemlerin yapılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Ford Otomotiv'in bu haberi bugün saat 9.36'da paylaşıldı. Evet, şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.